Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız.
Bir Halloween dress'ten bahsediyor. Galiba bir kıyafetten bahsediyor.
Hmm. Galiba. Aa, kargo.
Kargo geliyor. Evet, kargosu geldi arkadaşlar. Beehive, arı kovanını bul ve dikkatli ol diyor.
Arkadaşlar başladı. Şimdi açalım.
Beehive, beehive. Ee, galiba arı kovanıydı Maya bu. Bir yerde arı kovanı bulacağız.
Arı kovanları nerede ki?
Dışarıda olabilir değil mi? Gidelim. Çabuk Miss T gelmeden acele edelim.
Zıplayarak gidiyorum.
Evet, Miss T gelebiliyor. O yüzden acele etmemiz lazım. Kovanı almamız lazım arkadaşlar. Kovan oradaydı. Evet, düzgünce, düzgünce fazla gitmeyelim. Fazla gitmeyelim Maya.
Böyle iyi mi?
Biraz daha geriye gelsek. Ha, şimdi koymayı deneyelim. Çok güzel Maya bak. Harikasın. Ha, alalım onu.
Şimdi ne yap? Hayır. Ama ne yapacağız?
Aa, arı kovanı.
Eldiven giyeceğiz galiba.
Bak eldivenimiz var Maya.
Bakayım.
Siyah bak eldivenimiz.
Heh, gördüm gördüm.
Eldivenimizi giymişiz arkadaşlar.
Artık giymişiz. Ben yapabilir miyim?
Tamam, yap bakayım Maya. Daha önce yapmıştın.
Şu ağaçta mıydı? Şu, ha, şurada.
Değil değil. Hayır. Değil değil değil.
Şu işte.
Evet evet Maya. Daha gelme, merak etme.
Şuradan şöyle mi?
Biraz geriye gel. Biraz geriye gel.
Evet.
Şöyle çevir. Şöyle çevir.
Hı.
Bir koymaya dene.
Şöyle gidiyor.
Aa, olmadı. Biraz da evet. Şimdi koymaya dene Maya.
Şimdi.
Heh, çok güzel Maya, git onu al. Al, al bakalım. Harika. Eldivenimiz olduğu için bir şey olmadı bu sefer. Şimdi ben alayım istersen Maya, ne dersin?
Tamam.
Missus T geliyor. Kapı zaten kilitli. Arka kapıdan gideceğiz biz.
Hayır. Şimdi bunu ne yapacağız?
Arka kapıdan içeri gireceğim.
Ve
Salondaki o, o salondaki şey içine yerleşecek Maya. Ne tarafa gidiyorum hatırlıyor musun?
hatırlıyorum, oraya değil.
Salona zaten evet, merdivenden, merdivenden çıkacak mıyız?
Oraya. Merdivenden evet çıkacağız.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Aa.
Düştüm.
Aa, Missus T de içeri girdi.
Arkana dön, öyle gidemezsin.
Arkamızdan gelebilir Missus T.
Evet.
Biz bekleyelim yine şurada. Çıkış burası değil mi?
Hı.
Yukarıda mı o? Evet arkadaşlar, Missus T'yi gördüğünüz gibi
Yukarıda bek gidiyor.
Game Room yukarı oda galiba değil mi?
Evet.
Biz tekrar içeri girmeye çalışalım Maya.
Şuna heh, zıpla git. Arkandan arkandan çok gittim.
Heh, şimdi
Şimdi düzgünce heh,
kapıyı tıklıyorum.
ve giriyorsun.
Aman tanrım.
Ay evde.
Evet Maya. Evde.
Kaç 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 kaç.
Gelmeden. Hayır hayır. Hayır Maya. Yüz. Aman tanrım, bir şey lazım bize onu açmak için.
Aman.
Aldık makası.
Makasımız elimizde.
Maya hayır.
Kargomuzu açarız.
Scary Teacher burada bir yerde.
Çıkış. Aa.
Aman tanrım, tam açtık yakaladı. Lütfen. Ha.
Aç. Aa, makasımız yok. Ah.
Şimdi kaç.
Kaç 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 kaç. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Maya.
Üste çıkma. Arkanı dön ve kaç.
Maya bence saklanalım bir yere.
Niye?
Aa! Kapanmışsa işimiz zor. Bakıyoruz mutfaktan giriş.
Var.
Evet, bu harika. Şimdi şuradan geçeceğim.
Ve eve geldik. Ha ha ha.
Evet, biraz hızlı olmam lazım.
Yukarı yapalım kamerayı. Olmadı.
Şimdi bunu kesiyorum.
Keselim.
Geri geliyor.
Ay. Hayır. Geliyor.
Kaçıyorum Maya.
Geliyor. Geliyor.
Evet Maya.
Evet, başardık.
<laughs>
Seems fishy.
Süre doldu. Başardık.
Bakalım ne olacak.
Seems fishy.
Neden olmadı?
Nasıl yani?
Neden? Oradan atlamayı deneyeceğim. Evet. Girdim içeri arkadaşlar salona. Bizi yakaladı. Hmm. Evet, aşağı ineceğim arkadaşlar. Bandım da var artık ama. Ha. Aa, geliyor. Kaçmam lazım. Huu. Kapı kilitli. Şu aşağıdan gidebilirim. Çok kötü. Aşağı iniyor galiba. Bir odaya girse bari arkadaşlar, odaya girmesini bekleyeceğim. Çünkü beni görebilir ve kovalayabilir. Aşağı inmiyordur umarım. Oo. Aşağı doğru geliyor. Hmm, vaktim yok. Nereden geçebilirim? Evet, aşağı geliyor. O yüzden kaçmam lazım arkadaşlar yine. Bandım da var bu sefer ama. Şuradan gelebilir. Ben yine o zaman şuraya saklanayım. Bizi gördü mü acaba? Kaçmam lazım. O da şuraya gidemiyorum. Sanırım Scary Teacher'ın en zor bölümlerinden birisi arkadaşlar bu. Yukarı çıkıyor arkadaşlar.
Yukarı çıksın. Şu kapıdan gireceğim. Evet. Ha, geliyor kadın. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kaçmam lazım.
I will make sure you'll never bother me again.
Ha, bakın, bakın arkadaşlar. Son anda kaçtım. O zaman yukarıda bir odada olmasını bekleyeceğim. Au! Kaktüslere bastım. Arkadaşlar orada halen beni görüyor. Buradan atlayacağım arkadaşlar gelirse. Kapıdan gelecek galiba. Kaçmam lazım. Bakın arkadaşlar bize bakıyor. Şöyle üst kattan çıkıp gitsem. Sonra üst kata geliyor. Bunu kandırabilir miyim acaba? Üst kata çıkıyormuş gibi yapsam şöyle. Evet. Biraz kandırabilirim belki. Üst katta bir odaya giderse. Odaya gitti arkadaşlar. Bir fırsatım var. Evet, ilk önce keseyim.
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Evet. Şimdi kaçma lazım, kaçmam lazım. Nereden kaçacağım? Şuradan geldim.
Where is my dress?
Aha, bu sefer olacak galiba arkadaşlar. Yapıştırdım gördüğünüz gibi. Bekleyelim bakalım neler olacak. Şimdi Scary Teacher. Bu işi başardık. Chapter biri. Evet. Haydi bakalım şimdi aşağı iniyor. Misty gelmeden kaç diyordu. Şöyle kaçayım da yerimi garantileyeyim ama Misty'nin başına gelecekleri tahmin edebiliyorum. Gerçekten de zor ve eğlenceli bir bölümdü. Evet.
Here we go.
Bunu hak ettin sen. Evet, kıyafetini arıyor. Ben oraya arı kovanı yerleştirdim. Ohohoho. Evet, geçtik bu bölümü arkadaşlar. Bravo bize. Arkadaşlar Unibaki kanalına abone olmanız bizim için çok iyi olur. Beğenirseniz, like atarsanız yani. Seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Aman tanrım, tam açtık, yakaladı.
Olmadı. Aman tanrım.
Oo.
Şaşkınlıktan ne diyeceğimi unuttum.